Ne oldu nokta com'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere editörlerimizin seçtiği on adet kitap önerisinde bulunacağım. Listemizde gerçekten güzel kitaplar var ve çok daha fazlası açıklama kısmındaki içeriğimizde mevcut. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk kitabımız Fareler ve İnsanlar. John Steinbeck'in yazdığı bu kitapta farelerin ve insanların hiçbir zaman hayallerine ulaşamadıklarından bahsedilmektedir. Psikolojik kitap önerisi arayan okurların bu kitabı kaçırmamaları gerekmektedir. İkinci kitabımız İçimizdeki Şeytan. Sabahattin Ali bu kitabı bin dokuz yüz kırk yılında yazmıştır. Biliyoruz ki Sabahattin Ali, ülkemizin toplumsal gerçekliğini insanın iç dünyası üzerinden anlatmaya gerçekten başarabilen yazarlarımızdan biridir. Bu romanın olay örgüsünde parasızlık, çaresizlik ve yapılan yanlışlar yer almaktadır. Sıradaki kitabımız Sineklerin Tanrısı. William Golding'in yazdığı bu kitap basım aşamasında birçok sıkıntıyla karşılaşmış ancak basımından sonra Nobel Edebiyat Ödülü almıştır. Herkesin büyük hayranlıkla okuduğu ve tüm zamanların en çok okunan kitaplarından biri olan bu kitap bir adada başlar ve biter. Okul çağındaki çocuklar nükleer saldırı nedeniyle güvenli bir bölgeye götürülürken uçakta yaşanan kaza ile bir adaya düşerler. Bir başlarına kalan bu küçük çocuklar adada hayat mücadelesi vermeye başlar. Sıradaki kitabımız Veronika Ölmek İstiyor. Paulo Coelho'nun yazdığı bu kitapta Veronica'nın geçirdiği zorlu süreçler anlatılmaktadır. Veronica ilgi odağı olan güzel bir kızdır. Fakat iş dünyasında o kadar amaçsız ve yalnızdır ki ölmeye karar verir. Ancak istediği olmaz ve gözlerini bir akıl hastanesinde açar. Sıradaki kitabımız Puslu Kıtalar Atlası. İhsan Oktay Anar'ın yazdığı bu kitapta muazzam bir dil zenginliği sizleri beklemektedir. Hikayenin içerisinde olan her karakter birbirinden ilginç olaylar yaşamaktadır. Karakterlerin başına gelen durumlar anlatılmaktadır. Sıradaki kitabımız bin dokuz yüz seksen dört. Herkesin hayranlıkla okuyacağı, aynı zamanda tüm zamanların en çok satan kitapları arasında yer alan George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dört isimli kitabı, bireyselliğin yok edildiği, insanların makineleşmiş kitlelere dönüştürüldüğü, zihnin kontrol altına alındığı bir dünya düzenini yansıtmaktadır. Sıradaki kitabımız Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı. Kişisel, mesleki ve ailevi sorunların çözümlerinde ilke merkezli bir yaklaşım benimseyen Stephen R. Covey, çarpıcı örneklerden yola çıkarak dürüst, uyumlu, huzurlu, başarılı bir yaşam için değişimine ayak uydurmamızı sağlayan alışkanlıkları belirleyerek değişimin yarattığı fırsatlardan yararlanabilmek için gerekli olan yolları göstermektedir.
Sıradaki kitabımız Cari Mora. Thomas Harris'in yazdığı ve herkesin hayranlıkla okuyacağı bu kitap tüm zamanların en çok satan kitapları arasında yer almaktadır. Kolombiya ile Amerika arasındaki savaşı anlatan bu kitap, eğer aksiyon tarzı kitapları seviyorsanız kesinlikle okumanız gereken kitapların başında yer almaktadır. Sıradaki kitabımız Kedi Beşiği. Kurt Vonnegut tarafından yazılan bu bilim kurgu kitabı bin dokuz yüz altmış üç yılında piyasaya sürülmüştür. Aynı zamanda iki bin on dört yılının en iyi kitabı seçilen bu kitap en çok okunan kitaplar arasında yer almaktadır. Kitabın konusu ise Bokononizm denen bir din ve Ice Nine adı verilen bir madde vardır. Hikaye bu iki konu çerçevesinde ilerlemektedir. Sıradaki kitabımız City of Girls. Elizabeth Gilbert, kadın cinselliğine tepki göstermek amacıyla yazdığı bu kitabında gerçek sevginin öz niteliklerini araştırmaktadır. Elizabeth yaptığı açıklamada bu kitabın başka hiçbir şeye benzemeyen bir aşk hikayesi olduğunu söylemektedir. Size on tane kitap önerisinde bulundum. Fakat çok daha fazlasını açıklama kısmındaki içeriğimizde bulabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.